Tamamen Farsça diyelim ve o misallerimizi yazalım. Tamamen tamamen Farsça. Evet, mesela değerli arkadaşlar, Çağrı Yar. Çağrı Yar. Evet, Çağrı Yar. Çağır dört demektir. Yar da sevgili demektir arkadaşlar. Dört sevgili. Evet, bunlar Hulefai Raşidine işaret ediyor. Yani sevgili olan dört kişi, dört halife. Sonraki misalimiz Dili Nalan. Evet değerli arkadaşlar, dili nalan. Dil gönül demektir. Nalan inleyen, inleyen gönül anlamına geliyor. İkisi de Farsça. Dil gönül demektir. Nalan inleyen, inleyen gönül değerli arkadaşlar. Gülü ruhsar. Gülü ruhsar. Evet, gül yanaklı. Ruhsar yanak demektir. Gül, malum gül, gül yanaklı anlamına geliyor. İkisi de aynı şekilde Farsça değerli arkadaşlar. Gül çokça kullandığımız bir kelime. Farsça bir kelimedir arkadaşlar. Sonra şuraya yazalım arkadaşlar. Hace-i Dana. Evet, Farsça'da Hace'nin yazılımı biraz farklı. Hace-i Dana. Evet, bizim Türkçe'de hoca diye kullanmış olduğumuz kelimenin aslı Farsçadır ve bu şekilde yazılır arkadaşlar. Normalde hace diye okunur fakat bir galat olarak biz bunu hocaya çevirmişiz. Aslı hacedir. Evet, hace-i dana yani bilgili olan hoca anlamında. Dana bilgili olan demektir. İkisi de Farsça kelimeler değerli arkadaşlar. Evet, bakın dikkat ederseniz demek ki herhangi bir gerek e, müfretlik, tesniye veya çoğulluk cihetiyle herhangi bir e, uyum aramıyoruz. Veyahut zaten müzekker, müennes kavramı bunlarda yok. Yani hace sonu bakın e, ta'yı merbuta, ta'yı te'nis ile bitmiş diyemiyoruz. Niçin? Arapça olsaydı öyle derdik. Çünkü Farsça kelimelerde müenneslik diye bir kavram zaten yok. Evet, hace-i dana.
Evet, diğer misalimiz de arkadaşlar ab-ı pak. Ab-ı pak. Evet. Ab su demektir. Pak de temiz demektir arkadaşlar. Temiz su anlamına geliyor. Bu şekilde tamamen Farsça kelimelerden oluşturulmuş ve Farisi usulde yapılmış sıfat tamlamaları değerli arkadaşlar. Peki eğer Arapça, Farsça karışık olursa durum nasıl? Şöyle diyelim. Farsça ve Arapça karışık. Yani kelimenin birisi Farsça, birisi Arapça. Yine aynı şekilde gerek müfret, tesniye ve cemi ve gerekse de müennes ve müzekker cihetiyle herhangi bir kaydımız, sınırımız yok arkadaşlar. Böyle bir uyum kesinlikle aramıyoruz. Mesela ashab-ı güzin. Ashab-ı evet güzin. Seçkin sahabeler. Seçkin sahabiler. Evet. Bakın ashab sahabinin çoğuludur. Güzin Farsça bir kelimedir. Ashab-ı güzin. Bu şekilde terkip yapıyoruz. Müzekkerlik, müenneslik cihetiyle kesinlikle düşünmüyoruz. Bakın ashab çoğuldur. Bunu da çoğul yapalım. Böyle bir şartımız yok. Arapça ve Farsça kelimelerle karışık olarak yapılan sıfat tamlamalarında Farisi usulle demek ki cemi noktasında müfretlik, tesniyelik veyahut müennes müzekker cihetiyle herhangi bir uyum aramıyoruz değerli arkadaşlar. Bir diğer misalimiz perde-i zahiri. Perde-i zahiri. Bakınız sonu H ile bitmiş. Dolayısıyla şu kelime müennestir diyemiyoruz. Niçin? Çünkü perde Farsça bir kelimedir ve Farsça kelimelerde müenneslik ve müzekkerlik diye bir kavram söz konusu değildir. Bu şekilde perdeyi zahiri olarak yazıyoruz. Hane-i nübüvvet. Hane-i nübüvvet. Evet. Peygamber evi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın evi. Aynı mantık burada da geçerli arkadaşlar. Bakın zahiren bakıldığında şekil itibariyle müennes gibi gözüküyor ama Farsça bir kelime olduğu için hane müennes değil. Normal bildiğimiz cinsiyeti olmayan bir kelime. Nübüvveti de onun sıfatı olarak kullanıyoruz. Peygamber evi. Bir sonraki misalimiz arkadaşlar.
Numune-i imtisal. Numune-i imtisal. Evet, numune Farsça bir kelime, imtisal Arapça bir kelime. Yani kendisi örnek alınacak numune. Kendisine temessül edilecek, uyulacak örnek, numuneyi imtisal. Bu şekilde demek ki herhangi bir uyum aranmıyor. Eğer Farsça ve Arapça cihetiyle karışık geliyorsa değerli arkadaşlar tamlamamız. Son misalimiz de merdi kamil. Evet, mert Farsça, kamil Arapça, tam olgun, mert insan demek. Tam olgun ve mert olan anlamına geliyor.